Bugünkü aracımız 2021 model Ford Tourneo Custom. Aracın anahtarı bu şekilde sustalıydı. Burada kontağı vardı. Biz burayı bir kapakla kapattık. Start stop düğmemizi buraya koyduk. İki tane yeni nesil Ford anahtarı yaptık. Logolarını da daha sonra takacağız. Bu anahtarlar sayesinde anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma ve uzaktan çalıştırmamız aktif oldu. Uzaktan çalıştırmasını bu açıdan göstereyim. Üçüncü fonksiyon tuşuna 3 saniye basılı tutuyoruz. Aracımız çalışıyor. Yine aynı düğme üzerinden istersek stop edebiliyoruz. Açma daha sonra fonksiyon tuşuyla. Anahtarlar cebimizdeyken araca yaklaştığımızda kapıları kendiliğinden açılacak. Yine start stop düğmemizle aracı çalıştırabileceğiz. Aynı düğmeyle stop edebiliyoruz. Klimayı kalorifere en son nasıl bıraktıysak o şekilde başlar.